Aslında daha geriye gideyim ben. E, D E P'le başlayalım. E, çünkü D E P milletvekilleri bin dokuz yüz doksan dörtte e, hukuksuz bir şekilde e, vekillikleri düşürüldü ve parlamentodan apar topar alındılar. O görüntüler adeta Kürt halkının ve Türkiye halklarının hafızasına kazındı. E, çünkü bu insanları halk seçmişti. Dolayısıyla halk onlara bir görev verdi, parlamentodalardı. Ama bu hukuksuzluk yapıldı. Bu hukuksuzluğun karşısında hiç kimse durmadı. Kürtlerin dışında kimsenin sesi çıkmadı. O günden başlayan bu hukuksuzluk daha sonra iki bin on altıda H D P'nin milletvekillerinin dokunulmazlığını kaldırmaya çalışıldığı süreçte en büyük rol gene aslında C H P'ye düşüyordu. Yani muhalefete düşüyordu. Parlamentodaki muhalefet şunu net bilmeliydi ki bugün eğer Kürtlerse yarın sıra onlara gelecek. Bugün eğer H D P'li vekillerse yarın sıra onların vekillerine gelecek. Ama böyle hareket edilmedi. Adeta A K P ile M H P'nin çizdiği rota doğrultusunda onlar da hareket ettiler. Dolayısıyla dokunulmazlıklar kaldırıldı. Artık bu e, bir, bir şeye dönüştü. Yani bir, nasıl diyelim, A K P'nin işini kolaylaştıran bir duruma dönüştü. E, bundan sonra artık A K P istediği zaman istediği milletvekilinin dokunulmazlığını kaldırabilecek. Evet, bugün artık sıra C H P'ye de geldi. C H P'nin bir milletvekilinin de dokunulmazlığı bizimkilerle birlikte kaldırıldı. Şimdi aslında Kürt'e karşı uygulanan çok nettir. Yani Kürt'e geçmişten bu yana sadece bir hak veriliyor. Onu da e, Esat Mahmut Bozkurt daha önce e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten, diyelim işte yönetim kademesinde olan, karar mekanizmasında olan biri olarak söylemişti. Bu ülkede sadece Türkler var. Türklere diğer e, kesimler, kendisini Kürt ya da başka bir şekilde ifade edenler ancak onlara hizmetkar olabilirler, hizmetçi olabilirler demişti. İşte bu cumhuriyet böyle bir zihniyetle bugüne geldi ve bu zihniyet Kürt'ü tanımayan bir zihniyettir. Bu sömürge hukukuyla hareket eden bir zihniyettir. Yani bugün sadece vekillikler olarak bakarsak yanılırız. Bunu doğru tanımlamak gerekiyor. Kürt'ün belediyelerine el konulduğunda diğer kesimler izlememeliydi. Kürtlerin siyasetçileri on binlerce tutuklanıp, kelepçelenip evleri hukuksuzca basıldığında diğer kesimler izlememeliydi, beklememeliydi. Çünkü bu faşizmin bir gün kendilerine de geleceğini bilmelilerdi. Ama böyle olmadı maalesef. Yani dört Kasım darbesi, e, Kürt milletvekilleri tutuklandı. E, bu ülkede altı milyon oy almış bir partinin eş genel başkanları, milletvekilleri tutuklandı. Büyükşehir belediyeleri içinde olmak şartıyla yüzlerce belediyesine el konuldu. Ama diğer kesimler kendisine sol, sosyalist, demokrat Devrimci ya da e, diyen e, kendisini nasıl tanımlarsa tanımlasın. Herkes topyekün, yani kuşkusuz sahiplenenler olduğu açıklamalar oldu ama herkes topyekün ayağa kalkmadığında A K P, M H P'de bundan güç alarak bu faşizmini yürüttü. Bu hukuksuzluğunu yürüttü. Çünkü şu anda hukuk ayaklar altına alınmış durumdadır. Yani yasama döneminin sonuna bırakılabilir. Yasada bunu söylüyor. Ama buna rağmen diyor ki ben yaparım, kim bana hesap sorar ki? Çünkü hesap sorma mekanizması ortadan kalktı. Yani her şey tekelleşti. Medya tekelleşti, yargı tekelleşti. Yani burada kuvvetler ayrılığı diye bir şey kalmadı. Yani kendisini diyelim bu konuda aslında e, kandıran bir bir şey var e, diğer muhalefet kesiminde. Yani şu kadar da olmaz, bu kadar da olmaz. Hayır, olur. Yani eğer bir ülkede e, insanların cenazesi kargoyla geliyorsa, eğer bir ülkede ölüler mezarda rahat bırakılmıyorsa, bir ülkede aileler kemiklerini arıyorsa çocuklarının, bu ülkede zaten demokrasiden bahsedilemez, adaletten bahsedilemez. Dolayısıyla kıyameti koparmamız gereken şey orası aslında. Yani vekillik, evet, Hakkari halkının iradesiyim ben. Yani sadece ben değil, birey değil ama toplumsal olarak düşündüğünde bir e, e, halkın temsilcisisin. Halk seni seçmiş. Kaldı ki beni cezaevinden seçip diyelim parlamentoya gönderen bir halk gerçekliği var. Şimdi e, Diyarbakır halkının iradesidir Musa Farisoğulları. Gene Enis Berberoğlu İstanbul halkının iradesidir. Bunları yok sayarak sabah akşam milli irade deyip ortada dolaşan A K P, Kürt'e gelince, muhalefete gelince milli iradeyi unutarak mecliste bunları okuyabiliyor. O yüzden yani bence bu konuda tek bir noktadan değil, sadece vekillik kalktı, işte vekillik üzerinden değil, komple görmek lazım. Bu bir faşist cephedir. Bu cepheye karşı da direnmenin dışında bir şey yoktur. Kürde kalan direnmektir Apê Musa'nın dediği gibi. Onun ötesi gerçekten boştur. Onu dönüştürmek, onu değiştirmek, şunu yapmak, bunu yapmak yani şu aşamada gerçekten şey değil yani. Konuşulması gereken şey bu cephe karşısında demokrasi cephesini geliştirip Türkiye halklarının ötekileştirilen, yok sayılan, asimile edilen herkesin aynı cepheden demokratik bir cephe oluşturarak buna dur demesi mümkündür. Umut ediyoruz ki bu vekilliklerin düşürülmesiyle beraber bu cephe daha da güçlenir ve bu cephe evet artık yeter, biz de örgütlenelim. Nasıl ki onlar bir sürü ayrılık, ayrı düşüncelerine rağmen bir araya gelebiliyorlarsa biz de ortak paydalarda bir araya gelebiliriz demelidir diye düşünüyorum. Burada da gene tarihe referans Gitmek zorundayız tarihe. Neden? Çünkü bu ülkenin hafızasına kazınan bir kırk dokuzlar davası vardır. Yani bir torba gibi Kürtlerin diyelim okuyan, yazan, entelektüel, akademisyen, ya o dönemde kendine göre e, çalışmaları olan e, insanlar e, toplandı e, hukuksuzca. Suç yoktu ortada. Önce toplandılar, götürüldüler bir e, zindana konuldular. Orada bu insanlar yedi ay sanırım beklediler. yedi ayın sonunda bir e, Mardinli e, yurttaş orada yaşamını yitirdi. O yüzden kırk dokuzlar davası olarak kaldı. Şimdi ondan sonra e, özel güvenlik mahkemeleri, devlet güvenlik mahkemeleri, özel yetkili mahkemeler, adına ne derseniz deyin her çeşit mahkemede Kürtler yargılandı. Yargılana yargılana bu, bu gelinen aşamaya kadar yüzlerce hatta binlerce insan e, hukuksuzca cezaevinde tutuldu. Onun filmi bile çekildi, pardon diye bir film çekildi bu ülkede. Dolayısıyla yani e, insanlar çok sonradan suçsuz oldukları anlaşıldı ama o zamana kadar zaten cezaevinde yıllarca kalmıştı. Şimdi böyle bir hukuksuzlukla karşı karşıyaydık. K C K operasyonları da işte bunun devamıydı. Yani K C K operasyonlarını yapan FETÖ'cü hakim olarak tanımlanan, şu anda cezaevinde olan, ben de o dosyada yargılandım. Bizi yargılamamızda mahkeme başkanı Menderes Yılmaz diye bir hakimdi. O hakim sanırım iki müebbet almış, şu anda cezaevinde. Ama biz onun verdiği kararla şu anda yargılanıyoruz. Yani bu yargı sürdü, bizim cezamız onaylandı ve mecliste vekilliğimiz düştü. Peki bunlara FETÖ'cü diyorsanız, bunlar gerçekten darbeci ise, bunlar gerçekten sizin söyleminizle e, terörist ise onların aldığı kararı niye sen getirip mecliste okuyorsun? Yani bu çelişkiler bile her şeyi gösteriyor aslında. Ama ne olursa olsun biz e, bu ülkede demokrasinin gerçek anlamda hayat bulması için, e, tesisi için mücadelemizi sürdüreceğiz. Biz Kürt sorunu demokratik çözüme kavuşuncaya kadar da mücadelemiz sadece parlamento değildir. Parlamento zeminini de terk etmeyeceğiz ama bütün alanlarda da mücadelemizi yürüteceğiz. beş yıl K C K davalarında içeride kaldık. beş yılın sonunda çıktık. Kaldığımız yerden devam ettik. Ya da şu anda yirmi yıl cezaevinde kalan arkadaşlarımız var. Çıkıyorlar, mücadelelerine devam ediyorlar. Dolayısıyla bunun şeyi yok yani. Bu, bu sorun bu şekilde çözülmez. Güvenlikçi politikalarla çözülmez. Darbeler yaparak halkın iradesine karşı e, kayyumlarla vesaire çözülmez. Bu sorunun aklı selim bir yolu var. O da bu çözümde müzakere, baş müzakereci olarak Sayın Öcalan'dır. İmralı kapısını açacaksınız, gideceksiniz Sayın Öcalan'la görüşüp bu sorunu çözeceksiniz. O zaman Türkiye'de bütün sorunlar da beraberinde çözülecek diye düşünüyorum. Bunun ötesi gerçekten sadece zaman kaybı ve irade e, diyelim gaspıdır. Rica ederim.
Makineyi.